Nasıl imanlı olduğunu iddia ediyorsun diyor Hazreti Şeyh. Ve la sabra leke. Senin sabrın yok. Nasıl Allah'ı bildiğini iddia ediyorsun? Onun kaza ve kaderine sende rıza yok. Bu sadece ben Müslümanım, ben Sofiyim, ben Geylaniyim, ben Rıfaiyim, ben Nakşibendiyim demekle eline gelmez. Çok insanlar var ki anlamadığı için tekkenin içerisinde olmasına rağmen kilometrelerce uzak. Çok insan var ki kilometrelerce uzakta üstadının nasihatını iyi anladığından dolayı tekkenin içinde. Ben hiç unutmam. Seyda televizyon haramdır, evinizde kaldırın dediği zaman tekkenin içinde hizmet eden evlerinden televizyonu kaldırmadılar. Ama ta Bursa İnegöl'deki sofiler, hepsi evinden televizyonu kaldırdılar. Sakal bırak derdi Seyda. Hayran sakal iyidir, peygamberin sünnetidir. Bu sohbeti yaptıktan kaç haftalar sonra Bursalılar gelirdi, başka yerden sofiler bakardı, subhanallah böyle. Hep sakallarını uzatmışlar, şalvar giymişler. İşte anlayın ha, Ebu Cehil Peygamber Efendimizin akrabası daha, aynı aşiretten de Kureyşi daha. Halbuki bir önceki ismi Ebul Hakem, Ebul Hikem, hikmetlerin babası, çok akıllı diye. Ama peygamberi anlamadı diye ne oldu? Ebu Cehil oldu ha. Ama Salman 3500 kilometreden İran'dan anladı. Geldi Ehl-i Beyt'ten oldu ha. Anlarsa uzağım yakınımdır. Anlamazsa yakınım uzağımdır. Onu bildiğini nasıl iddia ediyorsun? Onun kaderine razı değilsin ki. Bu kuru sözle meydana gelmez.